Bizim hakkı insanlarla paylaşmamız, yani davet adımı bizim açımızdan birincil adımdır, en öncelikli adımdır, en itinalı adımdır. Nesillerimizin neredeyse tamamını yakını, yani her şey olabilir. Kur'an'ı demin önceki derste konuştuk. Kur'an'ı öğrenir, hıfzını yapar, yanı sıra bir profesyonel alanda meslek sahibi olur, ihtisas sahibi olur. Ama illaki davetçi olur.
İllaki davetçi olur.
Çünkü davet nebevi mirasın her bir takipçiye, her bir mümine kalan hissesidir, payıdır. Yani Resulullah hayatı boyunca ne yaptı derseniz, el cevap davet yaptı. İnsanları Allah'ın dinine çağırdı. Dolayısıyla onun ardına düşen herkesin aynı sorumluluğu var. Hâzihi sebîlî, bu benim yolum. Ed'u ilallahi, Allah'a çağırıyorum. Ala basiratin, basiret üzere dedikten sonra ne dedi? Ene ve men ittebe'ani, ben ve bana uyanlar. Ben ve bana uyanlar. Dolayısıyla çağırıyorum, Allah'a çağırıyorum, bu benim yolum, Allah'a çağırıyorum ifadesi basiret üzere hepimize Resulullah'tan sonra, eğer ayetin içerisinde biz de yer almak istiyorsak, biz de ayetin satırları arasında var olmak istiyorsak, kendisi haline dönüşmek, onun somut karşılığında biz de kadraja girmek istiyor isek, o zaman davetsiz asla olmaz. Hiçbir baba evladı ne olursa olsun illaki onun davetçi olması hayaliyle onu yetiştirecek.